Biz bu işe çekirdekten girdik.
Hedef bir yıl içinde bir milyon şube. Biz gelen konuklara müşteri demeyiz. Onlar bizim misafirimizdir. Ama gerçekten misafirimizdir. Siz eve gelen misafirinizden para alıyor musunuz ya? Misafirden. E burası da bizim evimiz. Misafire bahşiş veren tek işletmeyiz. Biz bu dükkanın sahibi değiliz. Bu dükkanın sahibi onlar. Bizim arkadaşlarımız, emekçi arkadaşlarımız. Biz zaten onlara çalışan gözüyle bakmıyoruz. Bakarsak işi bırakırlar. Bizi joker eleman gibi düşünün. Ya efendim kimseden para almıyorsunuz, maaşları, kirayı nasıl ödüyorsunuz? Her ay on milyon T L zarar ediyorsunuz, nasıl ayakta kalıyorsunuz? Hiç olur mu? Olur kardeşim, olur. Misafirinse olur.
O kadar yoğun çalışıyoruz ki çocuğumu en son gördüğümde on iki yaşındaydı.
Baba?
Oğlum?
Aa!
Vazgeçemediğim tek şey nedir biliyor musunuz? Vazgeçememezlik.
Bugünlere gelmek hiç, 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 hiç. Güle güle, güle güle, güle güle. Meğer güle güle giden bizmişiz. Dükkanımızdan hava almak için dışarı çıktık. Döndüğümüzde yeni sahiplerini görünce o an battığımızı anladık.